Bir adam Hazreti Ömer'in yanında bir hususta şahitlikte bulunmuştu. Hazreti Ömer ona, "Ben seni tanımıyorum, seni tanıyan birini getir," dedi. Orada bulunanlardan birisi, "Ben onu tanıyorum" deyince Hazreti Ömer, "Nasıl bilirsin?" diye sordu. O da, "Emin ve adil bir adam olarak tanıyorum," cevabını verdi. Hazreti Ömer tekrar sordu. "Gecesini gündüzünü bildiğin, yakın bir komşun mudur?" "Hayır" diye cevap verdi adam. Hazreti Ömer sormaya devam etti. İnsanın takvasını ortaya koyan muamelesidir. Bu adam, alışveriş yaptığın bir kimse midir? Adam tekrar hayır dedi. Hazreti Ömer bu defa, bununla insanın ahlakının güzel veya çirkin olduğunu anlamaya imkan veren bir yolculuk yaptın mı?" diye sordu. Adam bu soruya da hayır cevabını verince Hazreti Ömer, "Sen onu tanımıyorsun," dedi ve sonra da adama dönerek, "Git, seni tanıyan birini getir," buyurdu. Demek ki bir insanı iyi tanıyabilmek, doğruluk ve dürüstlüğünden emin olabilmek için onunla ya yakın komşuluk yapacaksın, ya alışverişte bulunacaksın veya beraber yolculuk edeceksin. Aksi takdirde bir kişi hakkında müsbet veya menfi yönde şehadette bulunmayacaksın. Zira bu demektir ki sen onu tanımıyorsun.
Bu hikaye gönlünüze dokunduysa beğenmeyi, en sevdiğiniz kıssayı yorumlarda paylaşmayı ve kanala abone olarak bize destek olmayı unutmayın.